Evet arkadaşlar, aynı alıştırmanın 3. sorusu. Sayfa 50'deki alıştırmanın 3. sorusuna bakalım. Bir küme vermiş bize. 5 elemanlı. Bu kümenin alt kümeleri ile alakalı bir soru bu. A ve B'nin eleman olarak bulunduğu kaç alt kümesi vardır demiş. Ya işte alt kümelerinin kaç tanesinde A ve B eleman olarak bulunur demiş. Şimdi böyle durumlarda A ve B'yi işaretledikten sonra geriye kalan elemanlarla, yani şu elemanlarla alt küme yazıyoruz. Yani 3 tane elemanla biz 2 üzeri 3 tane ne yazarız? Alt küme yazabiliriz, değil mi? Yani toplam 8 tane alt küme yazabiliriz. Hatta şu araya eşittir koyalım. Alt küme sayısı yazacaktım ama gerek olmadı. Konuştuk zaten. 8 tane alt küme yazabiliriz. Bu 8 tane alt kümenin içine A ve B'nin eleman olarak bulunmasını sağlamak için A ve B'yi koyarsak 8 tane alt kümenin içinde A ve B eleman olarak bulunur. İkisini birden. Dolayısıyla arkadaşlar birinci sorunun yanıtını 8 olarak bulabiliriz. Birinci şıkkın yanıtını. İkinci şıkka bakalım. A veya B'nin eleman olarak bulunduğu. Yani A olabilir, B olabilir, ikisi de olabilir. O zaman A'nın ve B'nin eleman olarak bulunmadıklarını bulup tamamından çıkaralım. A ve B'nin eleman olarak bulunmadıkları yine C, D ile yazılan 8 tane. Ve toplam 2 üzeri 5'ten 32 tane alt kümesi var. 32'den 8'i çıkarırsak 24 tanesinde, değil mi arkadaşlar? 32 eksi 8, 8'i düzgün yapamadım. 24 tanesinde A veya B eleman olarak bulunur. A da olabilir, B de olabilir, ikisi de olabilir. A ve B'den yalnız birinin eleman olarak bulunduğu. Yani A olabilir veya B olabilir. O zaman biz biliyoruz ki 8 tanesinde A veya B yoktu. Bu 8 tanesine sadece A'yı koysak 8 tanesinde A ve B bulunur. Diğer 8 tanesine yine aynı şekilde A ve B'nin bulunmadığını B'yi koysak 8 tanesinde de B bulunur. O zaman toplam 16 tanesinde A ve B yalnız olarak bulunur. Yani yalnız A ya da yalnız B vardır. A elemanının bulunup B elemanının bulunmadığı. Yani bu da aynı şekilde düşünülebilir. Yani A'nın içinde olduğu, B'nin olmadığı alt kümeler. Yine CDE'nin oluşturduğu alt kümelerin içine A'yı koysak 8 tanesinde A olur. B olmaz, değil mi? Diğerlerinde çünkü B bulunur. Yani A'da bulunabilir tabii. Mesela bu 8 tane kümede A'yı koysak içine 8 tane de A vardır. A var. Mesela 8 tane de A ve B yok. 8 tane de A ve B var. 8 tane de sadece B var. Yani toplam 32 yapıyor zaten. Değil mi? Peki 5'e bakalım. En çok bir sesli harfin bulunduğunu kaç tane alt kümesinde en çok bir sesli harf. Yani bir tane, yani A olabilir ya da E olabilir ya da hiç olmayabilir. Şimdi hiç olmama durumunu hesaplayalım. B, C, D, E ile B, C, D ile yazılabilecekler. B, C, D'yi kullanarak yazılabilen alt kümelerin hiçbirinde ne yoktur? Sesli harf yoktur. Yani en çok dediği için hiç olmayanlar bunlarla yazılabilir. Yani 8 tane toplam. 8 tane. Şimdi bunu bu şekilde bulduk. Şimdi bir de bunların yanına A ve E ekleyelim. Yani bu 8 tane alt kümenin yanına A koyarsak içine mesela 8 tane alt kümede B, C, D ile birlikte yazılan 8 tane alt kümede A da olur. En çok bir tane olur. Sadece A'nın bulundukları. Dolayısıyla sadece A'nın oldukları, 8 tane. Sadece E'nin olduğu yine 8 tane. Sadece E'nin olduğu yine 8 tane. Şu anda 24 tane bulduk ya mesela. Geriye kalan 8 tane de A ve E olduğu için alamıyoruz onları. İkisi de var çünkü. Yani şuradaki gibi düşünün. B var burada. Burada da E harfi geldi B yerine aslında. Yani sadece bir 8 tane de ikisi de var ya. Diğerlerinde bakın A ve B yok demiştik. A ve E yok olacak. İşte A var demiştik. Sadece A var. En çok bir tane. Ya da bunda E var olacak mesela şunda. Yani toplam 24 tane kümede en çok bir sesli harf vardır. En çok bir ya da daha azı demekti. Yani hiç olmaya da bilirdi. Toplam 24 tane diyebiliriz arkadaşlar. Yorumu bu şekilde yapabiliriz.